Abbas da gitti gelemedi. Kimler var içeride?
Şükrü Bey'le Şevket Bey.
Cevap verme öyle aksi aksi kızım. Haksız mı insanlar? Tatilden 2 gün sonra dönüyorsun, kimseye haber vermek yok. Bir şey söylemeyecekler mi yani?
Tamam Ergun Bey, kimseye haksız demedik. Aa.
Aa. Sen, bu ne kılık?
İşçilik.
İşçi mi oldun?
Oldu kurban. Geçici. Abbasım yok mu?
Abbas'ın telefonları yatırmaya gitti. Gelir birazdan. Bir şey mi söyleyecektin?
Bir emaneti vardı efendim.
Beklesin şurada Ergun Bey.
Burada olmaz kızım. Patronlar var içeride. Gel çay ocağına gel. İş buldun ha? Aferin. Bu zamanda iş bulmak zor.
Zor kurban, zor.
Otur şöyle, gelir şimdi.
Estağfurullah efendim. Ne haddime.
Otur otur. Para mı getirdin Abbas'a?
Getirdik efendim biraz. Ne yapalım?
İyi oldu. Bayram ertesi sıfırladı o da benim gibi.
Bah garibim, bah.
Otur otur rahatına bak. Cinayetten mi yatmıştın sen?
Yattık efendim. 12 yıl ağır. Cahillik.
12 yıl. Dile kolay. Ağır hem de.
Gümrük Birliği anlaşmasından sonra iş değişecek Şükrü. Kaliteye yönelecek herkes. Öyle çürük çarık yürümez. Biz de tabii malın en iyisini, en tazesini... Sen beni dinlemiyorsun oğlum. Hayrola, ne düşünüyorsun?
Yok yok, dinliyorum abi.
Boş bakıyorsun, boş. Var kafanda yine bir şeyler.
Var abi, şu bilgelerin tiyatrosu çökertti bizi. Işıkları yok, kostümleri dikilmemiş. Geçici sahneler bulunuyor, kiralar çok yüksek.
Böyle oğlum bu işler. Bu memlekette macera. Ancak çok iyi olacaksın da belki biraz devletin yardımı olur.
Devletin bir şey yapacağı yok abi. Baksana koca koca ihaleler duruyor.
El birliğiyle yardımcı olalım oğlum. Ben de vereyim 15-20 milyon mu?
Yok abi, daha neler.
Yok öyle oğlum öyle. Amcayız.
Özel sektörden de bir şey çıkmadı abi. Sen de araya girdin. O kadar.
Çıkmaz. Sen benim kardeşimsin. O da yeğenim. Ha bak sana söyleyeyim. Bir daha bir şey beklemeyin. Hiç ciddiye almıyorlar.
Ciddiye almıyorlar mı?
Evet oğlum. Hepsiyle tek tek konuştum. Hiç beğenmemişler oyunu.
Anlamamışlardır abi.
Yok oğlum öyle değil. Hepsi sanattan, tiyatrodan anlayan insanlar. Hele biri var. Senin eski damadının arkadaşı. Tanırsın. Naci, sinemacı. Film çekiyor. Kulüpleri de var.
Çok zayıf Şevket dedi. Utandım vallahi.
Demet?
Aa, Bülent niye geldi?
Oo benim işsiz kanaryam. Buyur, hayrola?
Kalmayacağım. Demet'e bir şey söyleyip gideceğim hemen.
İyi edersin. Patronlar içeride. Durumlar gergin. Ne oldu iş?
Yok bir şey.
Arıyoruz Ergun Bey.
Hiçbir şey de beğendirmiyoruz ki sana kardeşim. Bak katiller bile iş buluyor. Abbas'ın arkadaşı içeride. İnşaat inşaat. Demet söylemedi mi Raşit Bey'in işini?
Söyledim Ergun Bey.
Neymiş o?
Partide yarın gün telefonlara bakacaksın.
İstemez. Çalışmam ben onun partisine. Hasta eder.
Ha? Nerede kaldın Abbas?
Geldim müdürüm, affedersin, yollar kalabalık.
Abbas abi merhaba.
Babam hoş geldin.
Dolmuşa mı bindin sen?
Bindik müdürüm, ne yapalım?
Hayır evladım, bin de mavi kartın dururken.
Bu da hesaplanır mı yani Ergun Bey? Ayıp vallahi. Arkadaşın geldi Abbas Efendi, mutfakta seni bekliyor.
Seyit mi bacım, affedersin?
Ha? Seyit Seyit.
He.
Ha? Koş koş. Bekletme katil arkadaşını. Biz bir şey istiyor muyuz diye sormak yok.